Merhabalar dostlarım. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz mutfak yandıktan sonra yeni bir fırın aldık. Şimdi o fırını denemek istiyorum canlar. Ne yapıyoruz? Önce şöyle güzelce kavurdum patatesimle kıymamı. Bir patatesli börek yapacağız. Arkasından da güzel bir portakallı kurabiye yapacağım. Burada önce bildiğiniz gibi herkesin klasik bir şey. Kavuruyoruz patatesi, kıymayı. Kavurduk. 6 tane yaprak yufkam var. Burada sosum var. Sosumu şimdi sosluyorum. Biraz pul biber atıyoruz. Çok kolay, klasik bir tarif arkadaşlar. Fırınımı denemek için evde bulunan hemen malzemelerle yapıyorum. Evet, önce yufkamızı şöyle hemen seriyoruz tabana. Şöyle ortasına da elimizle parçalıyoruz. Yufkaları tek tek şöyle koyuyoruz. Ortaya doğru her tarafı eşit gelmek suretiyle. Şimdi burada çırptığım sütüm, yoğurdum, yağım. Onları şöyle bir seriyorum. Kavurduğumuz içimizi koyuyoruz malzememizi arkadaşlar.
Tekrar diğer son yufkamızı da alıyoruz. Şöyle bölüyoruz elimizle, eşit bir şekilde koyuyoruz. Şöyle kalın uçlarını ben alıyorum arkadaşlar. İçinde kalın sert olmasın diye. Son kalan sosumuzu da döküyoruz. Bir tane yumurta sarısını güzelce çok az, hemen az bir damla sıvı yağla açıyoruz. Evet, şimdi susamını atıyoruz. Susamını attıktan sonra orta derecede koyuyorum canım. 180 derecede orta araya atıyorum. Evet canlarım, şimdi böreğimiz fırında pişiyor. Attık patatesli kıymalı böreğimizi. Şimdi burada portakallı güzel bir tam portakalın zamanı pasta yapacağız. Yani kurabiye tarzında. Evet, şimdi burada 3 tane yumurtam var. 3 yumurtamızı kırıyoruz.
Yumurtamızın üzerine bir çay bardağı toz şekerimizi koyuyoruz. Çok tatlı seven 2 bardak da şeker kullanabilir ama ben sevmiyorum. Evet, şekerle yumurtayı önce şöyle bir çırpıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 200 milimlik bir su bardağıyla yoğurdum var. Bu bayatlamayan çok güzel kurabiye tarzında pasta. Bir çay bardağı sıvı yağımı döküyorum. Şimdi burada portakalı iyicene yıkadım, kuruladım. Koç burayımla yıkadım. İri tarafıyla rendeliyoruz. Portakal suyuyla, kabuğuyla beraber. Portakalımı rendeledikten sonra gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında bir un olacak. Hamur olacak pardon arkadaşlar.
Bu aşamadan sonra artık elimizi sokuyoruz. Kabartma tozumuzu bir paket vanilyamızı döküyoruz. Yoğurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet, böreğimiz alt üst pişti. 180 derecede çıkarttık. Gördüğünüz gibi gelişi güzel hemen alıyorum arkadaşlar. Hemen yuvalayıp yuvalayıp koyuyorum.
Şöyle bir düz bıçakla üzerine çarpatıyoruz. Şekerle karıştırdığımız tarçını şöyle üzerlerine koyuyoruz. 180 derecede ısınan fırını alt üst bölümüne koyuyoruz. Bir 15-20 dakika piştikten sonra alacağız. Evet, çıtır çıtır çok güzel, içi dolu dolu bir börek oldu. Evet, portakallı kurabiyelerimi çıkardım. Arkadaşlar, eskiden bunu çok güzel günlerimizde yapardık. Şimdi tekrar yapıyoruz ve çok da seviyorlar. Komşularım da çok beğeniyor. İsterseniz hamuruna ceviz de koyabilirsiniz. Üzerine pudra şeker de serpebilirsiniz. Ama ben o portakalın aromasının, dokusunun bozulmaması için böyle tercih ettim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel kabardı. Mis gibi de portakal kokuyor. Evet canlarım, bir videonun daha sonuna geldik. Arkadaşlar evinizden bereket, huzur, yüzünüzden gülücük, bedeninizden sağlık eksik olmasın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.